İşaretle ikinci yarı başladı. Bir kez daha başarılar diliyoruz her iki takıma. Emir ilk yarıda Hemdem F K'nın iki farklı üstünlüğü vardı rakibi karşısında. Erol çevirdi içeri. Enver ve korner. Emir kaleye düşürmek istedi. Yan ağlarda kaldı. Out. İsmail. Pası Enes. Bıraktı Gökhan'a. Gökhan. Ali'ye doğru Yasin. Girdi devreye. Pasını aktardı Emir. Ters kanatta Erol. Emir'e bıraktı tekrar. Solda koşuyu gösteren Yiğit vardı orada. İki oyuncu arasındaki anlaşmazlık. Yiğit'in gerisinde kalınca top oyun alanını terk etti. Taç. Enes. Gökhan. Erol girdi araya. Öncesinde faul dedi hakem. Kerim yaptı ortasını Enver'e doğru. Eren çıktı aldı. Erol. Emine çarptı top. Ümeyr. İsmail'in serzenişi takım arkadaşlarını Emin uzaklaştırdı. Erol koştu. Kerim koştu. Top oyun alanında kaldı. Erol. Sıyrıldı rakiplerinden. Erol. Ümeyr gol pozisyonu. İsmail çıktı kalesinden. Kale boş, bir şut geldi. Çizgide Enver. Yiğit'in şutu çizgide çıkaran Enver. Taç atışıyla atak tazeleyecek. Fark etmez F K. Yiğit, Erol, Emir. İsmail için rahat bir top. Kerim'e doğru. Eren çıktı kalesinden. Eren. Kerim. Taç. Eren hemen kullandı. Emir'le oynadı. Emir çevirdi içeri, orta şut karışımı. Out.
Ali. Yiğit. Solda Erol. Top hala onda. Yasin yardıma koştu. Yiğit. Bıraktı. Yasin vurdu. Az farkla dışarıya. Out. Enes. Gökhan. Emin. Emir. Gökhan. Geçit vermedi rakibine. Emin. Ali. Ondan Enes. Geçti orta alanı Hemdem F K. Enes vurdu. Eren çıkardı. İki güzel hareket. Enes'in şutu. Eren'in kurtarışı. Karşı atak. Erol. Karşısında Enver var. Erol. Kerim koştu. Oyunda tutmayı başardı. Kerim. Ters kanatta iyi pas. Ali Baykara bıraktı Enes. Üçüncü gol şansı Enes. Enes'in vuruşu top ağlarda. Skor üç sıfır oldu. Gökhan. Geçti rakibini. Gökhan. Etkili bir vuruş yapamadı. Out. Yiğit. Solda Emir top istedi. Erol. Çevirdi içeri, az farkla dışarıya çıktı Yiğit'in şutu. İsmail'in önde olduğunu görünce kaleyi yokladı. Direğin üstünden dışarıya. İsmail Kerim'e doğru, Eren'in kontrolünde. Out.
Yasin, Yasin.
Yasin. Emir. İlerledi topla birlikte Emir'in vuruşu. İsmail çıkardı. Yasin. Emir. Şık geçti rakibini. İyi bir vuruş çıkaramadı. Out. Kale vuruşu hemen kullanıldı Enes. Sağda koşan Ali Baykara. Solda Kerim var. Enes kendi vurdu. Eren çıkardı. Dördüncü gole çok yaklaştı Hemdem. Enes'in şutu. Eren çıkardı. Kerim. Arka direğe doğru. Hiçbir arkadaşı yok. Emir. Dörde dört geldi. Fark etmez F K dediğim anda Emin uzaklaştırdı. Atak sürecek Emir. Baktı kaleye. Bu defa Ali Baykara'dan döndü. Taç.
Emir yanında Yiğit var. Ali'den Yiğit'e geldi Yiğit. Baktı arkadaşlarına, çevirdi içeri. Bomboş kale direkten döndü. Erol'un şutu direkten döndü ardından. Hakem durdurdu oyunu. Topun başında üç oyuncu var. İsmail kalesinde dikkatli. Düdük geldi. Erol vurdu, barajdan döndü. Eren, Yasin. Emir. Emir vurdu İsmail. Atak sürecek Ümeyr. Eren ayak koydu. Kayma tespit etti maçın hakemi. Farkı azaltma çabaları Farketmez F K'da. Emir vurdu barajdan dışarıya, korner. Yasin paslaşarak kullanıldı, köşe vuruşu Erol bekletmeden vurmak istedi. Taç. Emir sağ ayakla yoklamak istedi. Enes'ten döndü, bir taç daha. Baskı var. Farketmez F K'da. Ali son temas ondan geldi. Bu defa sol kanattan taç atışını kullandı. Yiğit, Emir, Enes ayak koydu. Tekrar taç. Taç atışı kullanıldı. Ümeyr. Emir vurdu, Emir İsmail ayaklarıyla çıkardı. Ardından Yasin, bir kez daha İsmail. Yasin atak sürecek. Dediğim anda hatalı pas geldi. Gökhan uzaklardan vurmak istedi. Out.
Yiğit. Ortada Emir. Bıraktı Erol. Taç. Yiğit topla buluştu. Emin girdi araya. Top oyun alanı dışında bir taç daha. Eren. <clears throat> Yasin'in şutu İsmail tek yumruk. Atak sürecek dediğim anda Ali girdi araya. Ardından top kaybı. Ali'nin faulü Emirhan'a. Emir yanalarda. Enes. Kerim çok iyi geçti. Kerim baktı kaleye, açısını kaybetti. Orada önünü kapatan Erol'du. Eren. Pası Emir bırakmak istedi. Gökhan'da kaldı. Gökhan yanında Enes. Kerim dördüncü gol şansı bıraktı. Ali. Enes vurdu, savunmadan döndü. Dördüncü gole çok yaklaştı Hemdem. Enes'in şutu Yiğit'ten dışarıya korner. Kerim de oradan kaleye. Eren iki hamlede topa sahip olmayı başardı. Kontra atak şansı Farketmez F K için. Emirhan topla birlikte ilerledi. Gol pozisyonu bir kez daha İsmail. Bir şut da Yasin'den geldi. Bu defa Enver uzaklaştırdı. Yasin geriye Erol. Baskı var. Erol kaybetmedi. Yasin aktardı. Ayağının dışıyla Yasin enfes pas. Emir, İsmail çıktı kalesinden. İsmail bir kurtarış daha yaptı. Ardından Yasin'in çek Yasin'in şutu. Out. İsmail hemen kullandı. Gökhan tekrar İsmail. Bu defa Enes. Yasin sıyrıldı Emin'den. Ümeyr hakem avantajı oynattı. Emir'in şutu, tekrar İsmail, tekrar İsmail. Gol şansı tanımadı rakiplerine. Şu ana kadar Gökhan. Pası Ali. Yasin girdi araya. Söktü aldı rakibinden Ümeyr.
Erol sağda, Yasin sol kanatta. Yiğit top istemişti. Ali girdi araya. Kerim sıyrıldı rakibinden. Kerim arka direkte Ali var. Ona doğru Ali bomboş kale tamamlayan oyuncu. Skor dört sıfır. Santra kullanıldı bir kez daha. Yasin. Emir. <clears throat> Emirhan sağ kanatta. Erol pas istemişti. Savunma yerinde dikkatli. Taç atışı hemen kullanıldı. Emirhan sağ ayakla yokladı. Enver'den sekip İsmail çıkardı. Ali Emin uzaklaştırdı Enes. Şimdi beşinci gole gidiyor. Enes kaybetti bu pozisyonu. Atak sürecek. Fırsatı kaybetti. Dediğim anda Gökhan, son anda Eren. Çizgi dışında. Elle temas var Eren'den. Hakem hemen durdurdu oyunu. Düdük geldi. Gökhan geldi. Vurdu. Dışarıya attı. Emir hemen kullandı kale vuruşunu. Erol. İsmail için rahat bir top. Yiğit. Gökhan'ı geçemedi. Taç. Erol topla buluştu. Çevirmek istedi içeri. Çevirdi de top hızlı Ümeyr için. Taç. İsmail çıktı kalesinden taç atışını kullanmak için. İsmail. Yasin kaybetti. Enes. üçe bir geldi. Hemdem. Gökhan. Gol pozisyonu açısını kaybetti. Sol ayakla yokladı top ağlarda. beş sıfır oldu. Fark beşe çıktı. Gökhan'ın golüyle. Ümeyr bıraktı Yasin. Emirhan.
Gökhan. Sağda Enes. Ümeyr girdi araya. Yiğit. Ümeyr. Kerim'in baskısı. Ümeyr uzun top. Enver. Ali kaybetti. Erol. Bıraktı Yasin. O da bıraktı Erol. Solda Emir. Gol pozisyonu top ağlarda. beş bir oldu. Gökhan sıyrılamadı. Yasin'de kaldı. Bıraktı Erol. Yanında Yiğit vardı. Erol, Emin ve korner. Ceza alanında arka direkte Emir vardı. Topla buluştu Emir. Baktı kaleye. Emir. Ali'den döndü. Kontra atak. Kerim tek başına gitti. Kerim. Eren altıncı gole izin vermedi. Takımı adına Yiğit'in şutu uzaklardan. İsmail sektirdi. Yasin tamamlayamadı. Gökhan. Karşılıklı pozisyonlar. İkinci yarının sonuna doğru Gökhan savunmadan döndü. Atak sürecek. Enes. Yiğit ayak koydu. Yasin. Pası Emir. Açısı dar. Emir vurdu. İsmail çıkardı. Enes. Çıktı o karambolden. Ali. Gökhan. Solda Kerim. Sağda Ali vardı. Kerim'le oynadı. Kerim ayağından kaçırdı. Out. Eren. Emirhan indirdi. Sağda Erol. Hakem avantajı oynattı. Açısını kaybetti Erol. Döndü geriye. Tekrar Emirhan. Emirhan'ın şutu top ağlarda. beş iki. Fark üçe indi. Fark etmez F K için.
<clears throat> Kerim. Arkaya doğru Enes. Eren çıkardı. Üzerine gelen topta hata yapmadı. Pasını aktardı Erol. Emir'in koşusu var ona doğru. Hızlı top. Bu pas dışarıya çıktı. Out. Gökhan. Enes bıraktı tekrar Gökhan. Arka direğe Ali'ye çok iyi pas. Eren. Dokunamadı Ali. Karşı atak. Fark etmez F K için Emir. Solda Yiğit vardı. Pası Erol'a dokunamadı o. Out. Kerim altıncı gol şansı. Kerim vurdu Eren. Engelledi bu golü. Köşe vuruşunu kullandı Kerim. Enes taç. Gökhan kaybetti. Erol. Erol vurdu. İsmail harika çıkardı. Korner. Emir. Yiğit. Tekrar Emir. Çevirdi içeri. Doğrudan kaleye giden top. Out. Son dakikalar mücadelede. Hemdem F K beş. Fark etmez F K iki. Gökhan. Kaptırdı Gökhan. Erol. Geçti rakibine. Erol vurdu. Top ağlarda. beş üç. Yasin. Uzun pas. İsmail çıktı kalesinden. Enver'in kafa vuruşu. Korner. Emir. İsmail çıktı aldı. Enes.
Uzun top doğrudan kaleye. Eren. Emir sol kanatta buluştu. Sıyrıldı Ali'den. Emir. Ara pas düşüncesi Gökhan. Yiğit. Kazandır, kazandırdı takımına Enver. Uzaklaştırdı. Eren'e kadar geldi bu top. Yiğit. Hızlı pas. Top kaybı. Eren'den taç. Emin. Yasin. Ümeyr'e bıraktı. Ümeyr. Baktı kale Ümeyr İsmail. Atak sürecek. Erol. Geçemedi Emin'e. Erol. Solda Ümeyr. Emir top istedi. Ümeyr. Erol baktı kaleye. Erol vurdu, İsmail bir kez daha çıkardı. Korner. Yasin hemen kullandı. Emir. Kötü vurdu Gökhan. <clears throat> Eren. Emir. Emir'in vuruşu. Tekrar İsmail. Enver uzaklaştırdı. Eren çıktı kalesinden. Enes kale boş. Kerim gol pozisyonu. Top ağlarda.